Stoacı Yunanların kendini tanı özdeyişi vardı. Peki, bu dijital çağda biz kendimizi nasıl tanıyabiliriz? Kişiliğimizin ötesinde potansiyelimizi nasıl keşfedebiliriz? Bu videoda kendinizi gerçekten tanımanızı sağlayacak 8 dönüştürücü stoacı teknik öğreneceksiniz. Zihninizin derinliklerine inmeye ve onun sınırsız yeteneklerini keşfetmeye hazır olun. Eğer kişiselgelişim ve derin bir öz keşif yolculuğundaysanız sonuna kadar bizimle kalın. Daha bilinçli bir siz için yolculuğumuz başlasın. Bir kendini bir yabancıyı izler gibi izle. Hiç kendinizi bir yabancı gibi gözlemeyi düşündünüz mü? Bu, stoacı bir tekniktir ve kendinizi tarafsız bir şekilde görmek, daha sağlıklı bir bakış açısı geliştirmeyi sağlar. Duygularımız ve ön yargılarımız bizi bazen net görmekten alıkoyar ama kendinizi bir film karakteri gibi izlerseniz hareketlerinizi daha objektif değerlendirebilirsiniz. Bu yaklaşım, kendinizi eleştirmektense daha net görmeyi amaçlar. Bir yabancıya bakar gibi duygusal bir yük hissetmeden eylemlerinizi değerlendirirsiniz. Stoacılar da bize yargılamadan gözlemlemeyi öğretir. Öfkelendiğinizde bir adım geri atıp "Neden öfkelendim?" diye sorarak duygularınızı anlamaya çalışın. Bu, hislerinizi bastırmak değil, onları daha net görmektir. Bu bakış açısı kolay değil ama güçlüdür. Seneca'nın dediği gibi, zihnimizde gerçekte olduğundan daha fazla acı çekeriz. Kendinizi objektif izleyerek gereksiz acıları azaltabilir ve daha huzurlu bir yaşam sürebilirsiniz. 2. Kendini olduğun gibi kabul et. İyi, kötü ve kusurlu yanlarınla birlikte. Kusurlarımıza odaklanmak kolaydır. Ancak gerçek büyüme, kendimizi tüm yönlerimizle iyi ve kötü haliyle kabul etmekle başlar. Stoacılık, sadece olumlu yönlerimizi görmek yerine, gerçeği olduğu gibi kabul etmemizi öğütler. Kendimizi olduğu gibi kabul etmek, değişim ve gelişim için ilk adımdır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, seni kadere bağlayan şeyleri kabul et ve kaderin seni bir araya getirdiği insanları tüm kalbinle sev. Bu kabul, gerçek dönüşümün temelidir. Güçlü ve zayıf yönlerinizi bir kağıda yazın ve bunlara yargılamadan bir harita gibi bakın. Güçlü yönleriniz araçlarınız, zayıf yönleriniz ise gelişim alanlarınızdır. Kusurlarınıza odaklanın ve gelişim için ne yapabileceğinizi sorun. Kendini kabul etmek, yerinde saymak değil, şefkatle değişim sağlamaktır. Her yönünüz, gelişim yolculuğunuzda bir rol oynar. Kendinizi olduğu gibi kabul ederek gerçek bir dönüşüm için sağlam bir temel atarsınız. 3. Kendine sürekli meydan oku ama küçükten başla. Kendini kabul etmek önemli ancak gerçek büyüme konfor alanından çıkmakla başlar. Gelişim tıpkı bir kas gibi çalışmayı ve dinlenmeyi gerektirir. Şimdi kim olduğunu kabul ettikten sonra kim olabileceğini keşfetme zamanı. Stoacılık sürekli gelişimi savunur. Ancak burada önemli olan küçük adımlarla başlamak. Büyük hedefler göz korkutucu olabilir. Bu yüzden küçük adımlarla ilerlemek daha etkili olur. Epiktetos'un dediği gibi, büyük hiçbir şey bir anda yaratılmaz.
Küçük ve ulaşılabilir hedefler belirleyerek başlayabilirsin. Daha sabırlı olmak mı istiyorsun? Bir sonraki konuşmanda biraz beklemeyi dene. Daha fit olmak mı istiyorsun? Kısa yürüyüşlerle başla. Bugün yapabileceğin küçük bir şey belirleyip o konuda en basit adımı at. Örneğin daha fazla okumak istiyorsan günde bir sayfa oku. Bu küçük zaferler büyük başarıların temelidir. Unutma, her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar. 4. Kendini dünkü halinle kıyasla, başkalarıyla değil. Sosyal medyada başkalarının hayatını izlerken kendini kötü hissetmen çok kolaydır. Bu, kendimizi başkalarıyla kıyaslama tuzağına düşmemize neden olabilir. Ancak gerçek kıyaslama sadece dünkü halinle olmalıdır. Bu, daha iyi hissetmekten ziyade kendi gelişimini fark etmek ve ona değer vermekle ilgilidir. Küçük adımlarla ilerlemekten bahsetmiştik. Şimdi bu ilerlemeyi ölçme zamanı. Başkalarına odaklanmak yerine dünden bugüne nasıl geliştiğini kendine sor. Belki daha sabırlısın ya da fiziksel olarak daha güçlendin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Buna odaklanmak, gerçek gücünü bulmanı sağlar. Her gece birkaç dakika ayırarak gününü değerlendir. Bugün, dünden daha iyi yaptığın bir şey var mıydı? Küçük başarılar, sürekli gelişiminin kanıtlarıdır. Bu süreci bir deftere ya da telefonuna not al. Zamanla, bu kayıtlar sana ne kadar ilerlediğini gösterecek. Başkalarıyla kıyaslamayı bırakıp kendini sadece dünkü halinle değerlendirdiğinde her gün hedeflerine daha yakınlaşırsın. 5. Kendin için sorumluluk al. Hayatındaki güçlü değişim, düşüncelerinin, eylemlerinin ve yaşamının sorumluluğunu almaya başladığında gerçekleşir. Bazen bulunduğumuz durumu, insanları ya da şansı sorumlu tutarız. Ancak gerçek şu ki, tepkilerimizi ve kararlarımızı bilinçli şekilde yönetmek, hayatımızı istediğimiz yöne yönlendirmemizi sağlar. Başkalarıyla kıyaslamayı bırakıp kendi gelişimimize odaklandığımızda bir sonraki adım kendimizin sorumluluğunu almak olur. Epiktetos'un dediği gibi, dış koşulları seçemeyiz ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Bu anlayışı kabul ettiğinde hayatın zorluklarına olgunlukla yaklaşma gücünü kazanırsın. Başlamak için hayatında suçu başka bir yere attığın alanları belirle ve kendine şu soruyu sor. Bu alanlarda nasıl daha fazla sorumluluk alabilirim? Örneğin, işte bir proje yolunda gitmiyorsa, ekibi suçlamak yerine durumu nasıl iyileştirebileceğini düşün. Bu, sadece kişisel gelişimine katkı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çevrendekilerin saygısını ve güvenini de kazandırır. Kendi hayatının sorumluluğunu almak derin ve dönüştürücü bir etkidir. Bu sayede zorlukları öğrenme ve büyüme fırsatları olarak görmeye başlarsın. 6. Etkilerini bilinçli seç.
Her gün çevremizdeki insanlar, medya ve ortam tarafından etkileniyoruz. Bu etkiler düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve nihayetinde hayatımızı şekillendirir. Ancak olumsuz veya toksik etkiler bizi olmak istediğimiz kişiden uzaklaştırabilir. Bu yüzden hangi etkileri hayatımıza alacağımızı bilinçli olarak seçmek, gelişimimiz için kritik öneme sahiptir. Seneca'nın dediği gibi, seni geliştirecek insanlarla vakit geçir. Pozitif, destekleyici ve ilham veren insanlarla çevrili olmak seni ileriye taşır. Aynı şekilde zihnini besleyen medya içeriklerine odaklanmak, dikkatini dağıtanlardan uzak durmak kadar önemlidir. Başlamak için çevrendeki etkileri değerlendirebilirsin. Sürekli enerjini tüketen veya seni küçümseyen insanlar var mı? Bu ilişkileri gözden geçirmek önemli. Ayrıca tükettiğin medya içeriği seni geliştiriyor mu yoksa gereksiz yere yoruyor mu? Kendine değer katan insanlarla ve kaynaklarla çevrelenmek, gelişimini destekleyen bir ortam oluşturmak, kim olduğunu ve kim olacağını büyük ölçüde şekillendirir. 7. Sadece gerçekten önemli olanlara evet de. Zamanımız ve enerjimiz en değerli varlıklarımızdan biridir. Ancak çoğu zaman gereksiz sorumluluklar alır veya önemsiz işlere kapılırız. Bu, bizi gerçek hedeflerimizden ve tutkularımızdan uzaklaştırabilir. Bu yüzden yalnızca değerlerimizle uyumlu olan şeylere evet demek büyük bir beceridir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, insan ölümden korkmamalı, hiç yaşamamış olmaktan korkmalıdır. Gerçekten yaşamak, sadece meşgul olmak değil, kim olduğumuz ve ne başarmak istediğimizle uyumlu seçimler yapmaktır. Zamanını nasıl harcadığını gözden geçir. Günlük aktivitelerine bakarak şu soruyu sor. Bu, hayatıma değer katıyor mu? Hedeflerimle uyumlu mu? Eğer cevap hayır ise, o taahhüdü tekrar gözden geçirme zamanı gelmiş demektir. Önemli olan dengeyi ve bilinçli seçim yapmayı öğrenmektir. Örneğin, yeni bir projeye başlamadan önce bu kararın hedeflerine nasıl katkı sağlayacağını düşün. Sana ilerlemen konusunda yardımcı olmayacaksa nazikçe reddetmek ve gerçekten önemli olana odaklanmak daha iyi olacaktır. Sadece önemli olanlara evet demek daha odaklanmış ve tatmin edici bir hayat yaşamanı sağlar. 8. Başkalarını daha iyi hale getir. Gerçek gelişim sadece kendimizi değil, çevremizdekileri de iyileştirmekle ilgilidir. Kişisel gelişim yolculuğunda bazen o kadar kendi ilerlememize odaklanırız ki başkalarına nasıl etki edebileceğimizi unuturuz. Ancak en tatmin edici deneyimlerden biri başkalarının gelişimine katkıda bulunmaktır. Gerçek büyüme bizden başka insanları da daha iyi hale getirmekle ölçülür. Stoacılığın öğrettikleri arasında sadece kendini anlamak değil, çevremize de olumlu bir etki bırakmak önemlidir. Seneca'nın dediği gibi, insan olan her yerde iyilik yapma fırsatı vardır. Bu, kazandığınız bilgelik ve gücü başkalarına aktararak toplumu da iyileştirmekle ilgilidir. Başka birinin hayatına dokunmak, birine yardım etmek, cesaret vermek ya da mentorluk yapmak büyük bir fark yaratabilir.
Büyük jestlere gerek yok. Bazen küçük eylemler bile güçlü bir değişim başlatır. Kendimizi geliştirmek kadar başkalarına da yardımcı olduğumuzda gerçek tatmini buluruz. Bir bonus öneri, günlük tutmaya başla. Marcus Aurelius'un Düşünceler adlı eserinin bir günlükten ibaret olduğunu biliyor muydun? Günlük yazmak, kendini daha iyi anlamanın ve kişisel gelişimini takip etmenin harika bir yoludur. Düşüncelerini, hislerini ve gelişimlerini kaydederek her günü değerli bir adım haline getirebilirsin. Peki, bu stoacı tekniklerden en çok hangisi sana hitap etti? Düşüncelerini paylaş. Eğer kişisel gelişim ve kendini keşfetme yolculuğu seni heyecanlandırıyorsa, ben bilgelik arayışındayım diye belirt. Stoacı felsefenin öğretilerini keşfetmeye ve benimsemeye birlikte devam edelim.